Hüccetül İslam İmam Gazali Hazretleri şöyle bir söz söylüyor. Söylediği söz şu anlama geliyor. Allah Teala'nın kafirleri yaratmasında, zalim kişileri yaratmasında pek çok hikmetler var. Eğer kafirler olmasaydı cihat diye bir ibadet olmazdı. Yani mümin bir kişinin kafirlerle mücadele etmesi, onlarla cihad etmesi veyahut da <coughs> çevresindeki cahil insanlarla mücadele etmesi onun manevi yönden terakki etmesine vesile olur. Bu sebepten dolayı Cenab-ı Hak kafirleri güçlü kuvvetli bir halde yarattı. Görüldüğü üzere kafirlerin maddi imkanları çok geniş. Her yönüyle güçlü bir haldeler. Eğer zayıf bir yapıda bulunsalardı onları mağlup etmenin bir anlamı olmazdı. Çünkü zayıf düşmanı mağlup etmek herhangi bir pek bir başarı ifade etmez. Bunun çok fazla bir kıymeti, bir değeri yok. Asıl başarı güçlü düşmanlarla cihad etmektir. Bu sadece muharebe alanında da değil, yani iş hayatında, aile hayatında veyahut da sosyal ilişkilerde de böyle bir durum söz konusu. Mümin bir kişinin cahil insanlarla mücadele etmesi, onlarla cedelleşmesi manevi yönden derece atlamasına vesile olur. Yani cahil ve sapkın insanların yanlış düşüncelerine karşı mücadele etmek, onlara olgunlukla karşılık vermek büyük bir cihattır. Bu Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak peygamberlerini örnek gösteriyor bu konuda. Mesela Lut aleyhisselam sapık topluluklarla imtihan oldu. Hayatının çok uzun bir döneminde onlarla mücadele etti. Bütün peygamberler hayatları boyunca cahil ve sapkın insanlarla mücadele ettiler. Bütün peygamberler hayatları boyunca cahil ve sapkın insanlarla mücadele etti. Nuh aleyhisselam yaklaşık 950 yıllık bir ömür sürdü. Ömrü boyunca, yüzyıllar boyunca cahil ve sapkın insanların çirkin davranışlarına muhatap oldu.
Allah rızası için bunlara sabretti. Veya başka bir örnek verilmeye çalışılacak olursa Hazreti Asiye, yani en hayırlı dört hanımdan birisi olan Hazreti Asiye, kocası olan Firavun'un çirkin davranışlarına sürekli sabır gösterdi. Onun o çirkin hareketlerine karşı hep olgunlukla karşılık verdi. Bu konuyla alakalı İmam Gazali Hazretleri şöyle bir örnek veriyor. Fudayl bin İyaz Hazretleri de olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam Abidler Yolu eserinde rivayet ediliyor. Doğrusunu Allah bilir. Rivayet şu şekilde. Bir gün cennette büyük bir nur parlayacak. Öyle bir nur ışıldayacak ki hem peygamberler hem evliyalar hem de diğer müminler vecd içerisinde secdeye kapanacaklar. İnsanlar o nur, o parlayan nur karşısında hayrete düşecek ve bunun ne olduğunu soracaklar. Onlara şu şekilde cevap verilecek. Bu nur, kocasından zulüm gören bir kadının eşine karşı yaptığı bir tebessümdür. Yani kendisine çirkin hareketler yapan kocasına karşı olgunlukla karşılık veren, sükunet ve mülayimlikle karşılık veren bir hanımın eşine yaptığı bir tebessüm. Yani Allah rızası için onun çirkin davranışlarına tahammül eden bir hanımın yaptığı küçük bir tebessümün karşılığı. Yani Allah yolunda karşılaşılan sıkıntılara sabır göstermenin bu derece büyük bir değeri var. Yani cihat ibadeti zaten bu. Rızayı ilahi için karşılaşılan musibetlerle mücadele etmek. Allah'ın dinini yüceltme yolunda önüne çıkan sıkıntılarla bu şekilde mücadele etmek. Doğrusunu Allah bilir.